Türkiye birincisinin dizilişiyle maç yapıyoruz abi. Her yere oyuncu kaçırabiliyorum. Vallahi bak hele bile geldi ha. Şer bıraktı Rummenigge'ye. Rum Kevin De Bruyne. Şöyle gördü. Kylian. Oğlum sardı lan bu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle bir oyuna girdim, sıralamaya baktım.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Türkiye birincisi kim dedim, ona bir bakayım dedim. Beytullah otuz bir diye bir kardeşim, Trabzonlu bir kardeşim. Bugün biz de Türkiye birincisinin dizilişiyle maç yapıyoruz abi. Birinci sıradan aşağı doğru geldiğimde ilk Türk isim bu. Tabii ki de nickname'li isimler olabilir, onları göremiyoruz abi. Ama ilk Beytullah otuz bir Trabzon'u görünce tamam dedim, bu Türk. Onun dışında yukarıda Türk olduğunu kimseye şey yapamadım. Tam karar veremedim. Beytullah hocam iki yüz onuncu sırada dünyada Türkiye birincisi şu an bu kardeşim. <laughs> Bu ne lan?
Dayı bu ne?
Oğlum iyiymiş ha. iki S F, iki O S, bir göbek, bir dost, dört tane stoper, o da anasının nikahına kadar geride. üç stoper, bir sol bek. Şimdi ben bunu S S alayım çünkü ben unuturum bunu yapana kadar abi.
Hop S S aldım am çocuğu.
S S'imizi aldık. Bugün Beytullah'ın dizilişiyle oynayacağız abi. Ne kadar mantıklı olacak, ne kadar güzel olacak ben de merak ediyorum. Ayrıca şeyi çok merak ediyordunuz. Abi e, istatistiklerini falan gösterdi. Onu da bu videoda göstereyim fırsat olmuşken. İstatistiklerim ortada abi. E, geçen bir şey yazmış. Hep yendiği maçlar atıyor yazmış. üç tane yenildiğim maç var. üç, üçü de kanalda var abi. O yenildiğim maçlarda ne? dokuz defans challenge yapmışım. Ondan sonra bilmem kaç tane stoperle maç. Challenge'lar yapmışım. Kaleye oyuncu koymuşum gibi. O üç maçta zaten kanalda, onun dışında bütün maçları kazandık zaten abi. Bir tane de beraberlik aldık. Ulan bir bir bitti. O videoyu atacaktım da. Maç güzel değildi. Hoşuma gitmedi. Golüm güzeldi. Galibiyetten de on altı maçta toplam kaç tane? Bir onunu dokuzunu falan atmışımdır abi. Yani onun dışında beğenmedim galibiyetlerim var ama mağlubiyetlerimi atıyorum genelde alırsak. Sıralamamız da fena değil ha. yüzde seksen galibiyet oranımız varmış. Bayağı iyiyiz. Allah bereket versin. Kolektif güce dokunmayacağım. Bu dizişi bozmak istemiyorum, tamam mı? Şu mesela şu. Bu işimize yarar. Yarar mı? Aynen. Bu yarar abi. Tamam. Doğru oyuncular var mı? Hemen hemen biraz da olsa var gibi. Gibi mi? Var mı? Yok gibi. Yok. Teşekkür ederim. Ee, şu hesaptan çıkalım abi. iki beş üç o da bizi bozar. dört bir dört bir. Oyun planı üç. Bu orijinal. Bunu bozmak istemiyorum. Tekrar yerine oturtamam diye çok korkuyorum. O kalsın. Şu ölü yaprağı bozabilirim abi. üç bin yüz yetmiş sekiz. Tamam bu bu. Ama bu da benim kendime yaptığım orijinal kartı. Bunu da <laughs> bozamam. Allah'ım bu. Bir tane pot. üç yüz elli sekiz. üç bin yüz iki. Hah. Şunu bozduk. Bozduk geldi. Bozduk geldi. Tamam, şu dizilişi. Önce iki tane santrfor ama böyle çok bitişik santrforlar. İki tane O S. Onlar da çok bitişik şöyle. Tamam. İki tane göbek. Pardon, bir göbek bir dost. Şöyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Sol bek şurada sol bekti Costa Curta. Stoperler şöyleydi. Şurada şurada stoperdi abi. Böyle miydi? Böyleydi. Oyuncuların hepsi duydu ha benim. Bu dizilişe bayağı tak diye oturdu. Şuradan biraz gerideydi. Bir bakayım.
Evet, da.
Geliyorum abi. Çocuğun kadrosu bu. Göbek yukarıda, dost aşağıda. He. Onun dışında yok. Şu stoper de bayağı gerideymiş. Şunu bir geri çekelim.
Tamam. Şu, şu göbek yukarıda, şu dost aşağıda. Böyle miydi lan tam olarak? Bilmiyorum ki çocuğun. Aynen aynen yarısına geliyormuş onun. Ee, şunun biraz önünde. Tamam. Ben iki nasıl? Aa, şu yayın önündeymiş çocuğunki. Ha, ben iki burada. Tamam. Böyle bir diziliş abi işte. Teknoloji tasarım dersim, resim dersim kötüydü arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu.
Evet, böyle böyle bir kadrosu varmış. <laughs> Hocam o zaman ne yapıyoruz? Hemen bu kadroyla Türkiye birincisinin dizilişiyle maç yapıyoruz. Oynat bakalım. Ve geldik hocam maçımıza. Rakibimiz kim? Nasıl bir rakip hocam? Yere doğru şutlar. Peki Melih biziz arkadaşlar. Rakip de aa dünya otuz beş birincisi. Severiz. Şimdi bu şekilde diziliş deniyorum, taktik deniyorum, oyuncu deniyorum. İster istemez arada yenilgiler kaçıyor abi. Bir türlü sürekli oynayamadım ya. Tamam lan. Hunes Messi oynasın. Sneijder de göbek oynasın. İyi böyle ya. İyi, Allah bereket versin. Rakibi kadro dört bir iki üç. on iki en azından birazcık daha insani bir diziliş. Gülüm maça geçecek. Bir şey deneyeceğiz. Koş koş. Hocam geldik maçımıza. Hunes, Makalele, Carlos. Şurada hocam Shevchenko, Hunes, Messi, Rummenigge'yi gör. Oğlum çok iyi lan. Her yere oyuncu kaçırabiliyorum. Vallahi Makalele bile geldi ha. Ama defanslar o kadar da geride değil mi? Ver gülüm, ver ver ver. Maldini, Sneijder, Nesta ee, olmadı. Nesta'yı çektim abi. Neymar oynasın Araujo'ya. Oynasın yerime onu. Şimdi aldı Hunes'e. Hunes'ten hocam Sneijder'e. Sneijder Shevchenko'yu gördü. Rummenigge. Tamam. Ver lan. He. Makalele bıraktı baba Sneijder'e. Sneijder'den Messi'ye. Messi'den Makalele'ye. O da Rume'yi gördü. Rummenigge. Oy güzel geldik, güzel. Makalele indir gülüm. Sneijder. Şimdi hocam Shevchenko'ya. Hunes gelişine vurdu kaleci. Messi. Oğlum çok iyi lan. Herkes ortada ya. Hiçbir şey olmuyor. Her top bende oluyor. Çok tatlı. Bakacağız. Hocam Carlos güzel orta gol getirir. Carlos açtı ortayı. Maldini taca attı. Oha, gerçekten taca attı. Taca gitti ya.
Taca gitti top.
Şimdi hocam Shevchenko. O Nesta niye orada bekliyormuş? Tamam. Bastır bindir, bastır bindir. Şev, Şev bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge bir oldu. Orada var ya top tık diye kontrol ediş var ya, o kadar tatlı ki. Ya normal bir kontrol ediş değil abi o topu kontrol etmesi. Gerçekten çok tatlı. Oğlum sardı lan bu.
Güzel. Sardı. Sarıyor.
Nesta bıraktı baba Maldini. Makale olmadı. Şimdi Hunes'i gördü. Hunes aşağı indi hocam Şev'e. Şev'de Sneijder'e, o da Rummenigge'yi kaçırmak istedi, olmadı. Bastır. Şşş, sakin ol Maldini, indir. Stoperlerin geride olması bir tık değişik bir güven veriyor lan.
Evet hocam. Bellingham'la Messi. Messi kaybettiği topu geri aldı. Şöyle hocam Sneijder'e. Sneijder. Şöyle Makelele. Hunes'i gördü. Hunes. Ay. Hunes şöyle yukarı. O bizden biri yerde ama Hunes herhalde. Yazlık oldu. Baba ver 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 Carlos'cum. Makelele. Aa. Biraz dar alanda kaldığımız doğrudur arkadaşlar. Ama var ya defans anlamında bir tık daha rahatız. Şevçenko'dan Hunes'e. Hunes bindirdi Şev önünde. Hunes Şev'i gördü. Şevçenko. Tamam güzel çıktı rakip. Aşağı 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 oğlum aşağı. Araujo Allah'tan. Anam yetişemeyecek. Yetişemeyeceğini bildiğim için orada hemen Nesta'yı devreye soktum. Tamam Araujo. Şöyle aldım baba. Messi, Makelele, Hunes'i gördü. Hunes'ten Şev'e olmadı. Hunes çok kaybetti bugün lan. Farkında mısınız? Şaka gibi Hunes çok fazla top kaybetti. İkinci yer cezasını çektirelim mi? Bence çektirelim baba.
Yüce adalet senin cezanı verecek.
Şöyle Schmeichel'la başlayalım karşım. Messi oynamak istedik. Isak aldı. Hocam onların Messi'nde Nesta, Nesta. Oo. Defans sağlam defans. Hunes şimdi Şev'i görür mü? Hmm. Hunes'cim özür dilerim gülüm. Yani hiçbir topta başarı sağlanamaması e, bir tür tartışmalara yol açmak zorunda.
There will be one minute added time.
E, ben insanların tepkileriyle karşı karşıya kaldım. O bile düşünmedi ki orada. Kaleciye baş başa kalabileceğini çocuk inanmadı. Pas attı. <laughs> Hocam bir sıfırlık skor var. Nice. İlerle. Şimdi oyuncu değişikliği yapalım biraz. Oğlum iyi güzel de dar lan. Bize Mbappe gibi bir adam lazım. Daha hızlı böyle. Daha hızlı, daha seri. Eto'o da çok hızlı mesela ama Hunes'in yerine dikkat çekici Cruyff'u mu alsak? De Bruyne. De Bruyne ya. De Bruyne. Aynen. Böyle mantıklı. Bir de üstüne binmiş herhalde ondan dolayı. Şu üstünden bir kalkar mısın çocuğun? Ha. Yazdık lan Messi'ye. Ayıp denen bir şey var. Şimdi hocam Makelele geri dedik Tchouaméni.
Number eight. Coming on the field, number twenty-three, Mbappe.
Dokunun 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 dokunun.
Number twenty-five, De Bruyne.
O ben de onu bana geleceğini düşünmedim ben de onu. Kevin De Bruyne kaleci. Tamam tamam tamam. Nesta indir karşım. Messi bıraktı baba Mbappe'ye. Kevin De Bruyne çekti Tchouaméni. Pazara gönderdi yine De Bruyne. Lan harikasın be. Hocam Messi Sneijder'i gördü. Sneijder şöyle. Ana, hayali düşünceler. Nesta Makelele'yi gördü baba. Makelele Mbappe. Mbappe Rummenigge'ye olmadı hocam. Şöyle Sneijder şuraya çek çek Isak. Nesta'yı çektim mecbur. Isak kaçırmasın. Aynen. Hocam Messi. <laughs> Oğlum oyun çok dar alanda lan. Evet.
Anlıyorum hocam. Anlıyorum. Teşekkür ederim.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Mbappe, Rummenigge. Bebeğim ver. Evet, evet. Makale aldık topu. Makale sürdü hocam. Rummenigge'yi gördü. Rummenigge yukarıda hocam Sneijder'e. Sneijder. Oyun değişikliği. Oyun değişikliği. Yorulan insanlar var aranızda. Hocam Makale şurada gördü abi Sneijder'e. Sneijder'den Rummenigge'ye. Rummenigge. Kevin De Bruyne bu sefer sol ayak. Oğlum De Bruyne'yi ne denedin lan oradan? Sabahtan beri deniyorum, bir türlü girmedi be. Reisim. Şimdi oyuncu değişikliği. Haaland'cım gel baba. Ee, buraya Cruyff'u alacağım. Göbeğe alabileceğim bir tane oyuncu yok. Teşekkür ederim. Evet. Evet. Sneijder'in yerini alacak bir tane çocuk adam yok lan şu takımda. Ya Sneijder'in yeri dolmaz işte. Anlatabiliyor muyum? Şöyle geldik hocam. Roberto Carlos.
Karl-Heinz Rummenigge.
Güzel orta gol getirir.
Number twenty-one,
Carlos. Rakip çift ileri aldı. Kaleci.
coming on the field, number seven, Erling Haaland.
Hocam De Bruyne. Carlos. Şöyle gördü De Bruyne. Ulan çekike bir sıçrar, iki sıçrar.
Number fifteen, Johan Cruyff.
Üç de sıçradı abi. Adamın çekesi sürekli sıçrıyor.
Substitution in progress.
Böyle olmaz ha. Hocam Mbappe. Şöyle Carlos. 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 Mbappe kullanırsa böyle olur işte. Olmuyor. Haydi Carlos. Carlos gittin adamın arkasına ya. Hocam Cruyff, Kevin De Bruyne. Ya yeter be. De Bruyne challenge oldu. Ama her şut noktasına De Bruyne'de kalıyor top.
Pas vermesi gerektiği yerde pas veriyor. Şut atması gerektiği yerde şut atıyor.
Tamam. Ver baba, ver ver ver. Haaland bıraktı Sneijder'e. Sneijder'dan Makele. Kevin De Bruyne. Hocam Mbappe. Mbappe'den Makele'ye. Makele'den De Bruyne. Şöyle gördü. Kylian Mbappe vurdu. iki oldu. Bu demek ki maç bitecek diziliş yeni çözdüm ha. Yeni çözdüm. Ver kaçta genişteki adamı önemseyeceğim. Bak ben orada De Bruyne'yi önemsedim. Hocam Mbappe, Mbappe. Anam be. Araujo. Hocam Sneijder bıraktı Makele. Bak şimdi tekrar bak. Mbappe'yle attım. De Bruyne daha genişte var Carlos. Anladınız mı olayı? Genişteki adam. Tık. Taca attın Mbappe. Farkında mısın? yirmi üç numarayı verdik diye mi böylesin ya? Bir tane de sen atacak mı? Atma lan atma, gerek yok. Boş ver. Heh. Baba iki sıfır maç. Allah bereket versin. Diziliş fena değil ha. Oğlum ya ben muhteşem bir oyuncuyum. Her dizilişte oynuyorum. Ya da düzgün bu dizilişler. Bilmiyorum. Karar veremedim hani benden dolayı mı böyle? Ya da şeyden hani dizilişlerden dolayı mı böyle bilmiyorum. Fenayım ya. Vallahi fenayım oğlum. Yani her şekilde oynuyoruz. Her şekilde galibiyeti gel almayı biliyoruz. Diziliş güzel de bir tık dar geldi bana. Biraz genişletilmesi lazım. Tamam ee, toplum olarak darı severiz ama biraz daha genişlerse inşallah daha rahat girecek şey. E, toplar daha rahat gidecek <laughs> aralardan.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu?
Denememi istediğiniz diziliş varsa dünya birincisi olur, Türkiye, Avrupa, Asya, Amerika, Nottingham Forest falan. Tamam, sakin olun. dört yüz bine çok az kaldı. dört yüz bin yaptınız beni, bence ben size inanıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.